Şey geldi. Yayınım mahvoldu az önce.
Annem sen biraz kirlisin ama ya ne yapacağız seni?
Bizimki de farklı değil yani. Gene bizde bizimkinde gene gene bir şey yok.
Benim kızıma da belki havai fişek gelir ya. Seyma da buraya havai fişek koydum ben biliyor musun? Dur kızım.
He?
Abi benim çocuk durmuyor ki. Gel. Gel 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 gel.
Zehra hoş geldin Zehra.
Gel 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 ya.
Melek teşekkür ederiz valla.
Bir gelse yok yine yetişemeyiz değil mi?
Kesene bereket. Allah'ım birini bin etsin inşallah.
Hedef gelse yetişemez miyiz? Dur annem şey balina gelecekti.
Sıralama sıralama otuz ikideyiz arkadaşlar. Haydi bakalım. Biraz destek olalım arkadaşlar. Esmer hoş geldin tekrar.
Balina gelecekti. Fişekler gelsin. Bitti. Karadayım bizi ağlatıyor boyun anne. Bitti. Boyun ağlatıyor bizi işte.
Bundan sonra, bundan sonra bunun sırası bizde. Öyle bunları da bunları da öyle aşağıya öyle bunlar, bunları da bundan sonra öyle aşağıya jetonları almak da yok bundan sonra.
Vermeyeceğim lan. Vermeyeceğim. Tamam. Bir İlla ki onlar da onlar da ister.
Her birinizin kafasına iki üç K vuracağım bundan sonra.
Görüş, görüşeceğiz. Dur bakayım şimdi alabilir mi? Eninde sonunda bitecek o şeyler. Nereye gidiyor?